Arslan Bulut, Erdoğan seçim kaybederse ne olur? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımda İslam aleminin ve milletimizin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum diye başlayan bir bayram kutlaması yaptı. Erdoğan görev başındaki Mehmetçikleri de arayıp bayramlarını kutladı. Erdoğan, AKP İstanbul İl Teşkilatı'yla video konferans yöntemiyle görüşmesinde ise yarından tezi yok, yeni bir gönül seferberliği başlatıyoruz ifadelerini kullandı. Gönül seferberliği kavramı insanı heyecanlandırıyor. Erdoğan'ın ülkemizde tüm farklılıkların ötesinde 83 milyon vatandaşımızın tamamının ortak paydasını teşkil eden değerlerin ve beklentilerin tek temsilcisi AK Parti'dir. Sokağa çıkma kısıtlaması günlerinde telefonla ulaşarak çarşambadan itibaren de bizzat sahaya inerek milletimize gidecek, kendimizi anlatacak, onun da derdini dinleyeceğiz şeklindeki sözlerindense neredeyse herkes seçim çalışmaları başlıyor anlamını çıkardı. Geleneksel bayram kutlaması mesajlarında Türk İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini dilerim diye bir ifade vardır. Şimdi milyarlarca insanı eve hapseden ve bütün insanlığı kontrol etmek için kullanılan bir süreç yaşanıyor. Demek istediğim o ki Türk milletinin ve İslam aleminin huzuru artık bütün insanlığın mutluluğunu esas almaya bağlıdır. Bilimi kötüye kullanarak insanları köleleştirmeye ve doğayı da mahvetmeye yönelen güç merkezlerine karşı uyanık olmak gerekiyor. Erdoğan'ın söylediği gibi elbette dünya beşten büyüktür. Türkiye'nin Güvenlik Konseyi'nin adaletsiz yapısının değiştirilmesi için çalışması gerektiğini 30 yıl önce gündeme getiren bir gazeteci olarak bu fikrin Türkiye adına uluslararası ortamlarda seslendirilmesine destek veriyorum. Türkiye'nin koronavirüs bahanesiyle bütün insanları robota dönüştürme girişimlerine karşı da öncülük etmesi, küresel diktatörlük kurmak isteyenlere karşı bütün insanlığı uyandırması gerekir. Bu konuda da en büyük sorumluluk Türkiye adına şüphesiz Cumhurbaşkanı'ndadır. Cumhurbaşkanı'nın parti başkanı olması ve bu sebeple sadece kendi partisini 83 milyonun değerlerinin tek temsilcisi olarak göstermesi ise doğru değildir. Cumhurbaşkanı 83 milyonun temsilcisi olmalıdır. Anayasada böyle diyor zaten. Cumhurbaşkanı sadece kendi partisine değil, ayırt etmeden bütün partilere aynı gözle bakmak durumundadır. Ayrıca İzmir'de camiden müzik yayını yapılmasından dolayı bile CHP'yi eleştirmek çok yanlış olmuştur. Bunun bir kışkırtma girişimi olduğu bellidir. Bir başka önemli konu da şudur. Cumhur İttifakı'nın kendi adayını Cumhurbaşkanı seçemeyecek duruma geldiği, bu yüzden koronavirüs önlemleriyle toplumu kontrol etmeye devam edeceği, bunu fırsata dönüştürerek seçime bile gitmeyebileceği sosyal medyada seslendiriliyor. Ben bu iddialara katılmıyorum ama Erdoğan'ın her konuşmasında muhalefeti terör örgütleriyle birlikte anmasının geniş kitlelerde tedirginlik oluşturduğunu görüyorum.
Bu konuda Almanya'nın düşünce kuruluşlarından Politika ve Bilim Vakfı tarafından bir makalesi yayınlanan Salim Çevik, Deutsche Welle Türkçe'nin sorularını cevaplandırırken, kimi uluslararası gözlemciler Erdoğan'ın seçimleri kaybetse bile iktidarı bırakmak istemeyeceğini kaydediyor. Bu endişeleri paylaşıyor musunuz sorusuna şu cevabı verdi. Erdoğan gitmemek için elinden geleni yapacaktır. Erdoğan çok az bir farkla kaybederse seçim gayrimeşru gibi gerekçeler öne sürerek gitmeyebilir. Ama daha büyük bir farkla yenilirse kalmakta ısrar edemez. Erdoğan'ın Türkiye'yi Baas rejimine dönüştürecek gücü yok. Bunu 31 Mart seçim sonuçlarında gördük. İlginç değil mi? Bu iddialar doğru olmasa bile sosyal medya konusu olmaktan çıkarak yurt dışında da gündeme getiriliyor artık. Diğer taraftan koronavirüs bahanesiyle alınan önlemlerin temel insan haklarını ihlal ettiği yönünde özellikle Almanya'da ciddi itirazlar var. Başbakan Angela Merkel buna karşı Almanya Anayasası'nın birinci maddesinde yer alan insan onuru dokunulmazdır ilkesinden hareketle bu önlemlerin alındığını söyledi. Oysa insan onuru her gün Almanya dahil bütün devletler tarafından çiğneniyor. İnsanlık bu cendereden bilimin ışığında ama insan onuru çiğnenmeden kurtarılmalıdır. Erdoğan Türkiye adına buna öncülük ederse üzerine düşeni yapmış olur. Arslan Bulut.